Hastanemizi bugün de ülkemizin değerli bir sanatçımızın Sinan Özen Beyefendi'nin evladı ile ilgili tedavi sürecini tamamlamış durumdayız. Buradaki bağırsak yetmezliği anlamında Ahmet Hocam, Funda Hocam, bütün sağlık çalışanlarımız, hemşirelerimiz, bakım hizmetimiz, evladımızın annesi başta olmak üzere yaklaşık bir aylık bir süreçte evladımızın sağlığına kavuşturmanın sevincini paylaşıyoruz. Sinan Beyefendi ile beraber, sanatçımızla beraber bundan da mutluluk duyuyoruz. Tabii Türkiye'deki tek merkez burası ve Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi uluslararası arenada da, ulusal arenada da A+ hastane ve sağlık hizmetinde gerçekten en büyük güvencemiz hekimlerimiz, hemşirelerimiz, tüm sağlık çalışanlarımızın sağlık hizmeti anlamında merhametli, şefkatli ve işin ehli olmaları bizim en büyük gurur kaynağımız. Tabii inşallah hastanemizi de Cumhurbaşkanımızın desteğiyle yenileceğiz. Fiziki imkanlarımızla bu tür ekstrem hastalıklarda dahil olmak üzere ülkemize, insanlığa büyük hizmetler yapacağımızı düşünüyorum. Ben tekrar sanatçımıza, Sinan Beyefendi'ye, eşine, evladımıza hani geçmiş olsun diyorum. Allah şifasını verdi.
Sağ olun.
Ama inşallah öğrencilerimiz gelir. Bir bahar şenliği yaparız. Sinan Beyefendi de orada.
Şeref duyuyorum.
Bizim bahar şenliklerimiz oluyor.
Şeref duyuyorum hocam. Bunun sözünü de şimdiden vereyim yani.
Evet, hani öyle bir şey de yaparsak bütün sağlık çalışanlarımıza da bu Covid süreci de inşallah biter yakın zamanda.
Şimdiden sözünü vereyim, tamam. İnşallah.
Daha farklı, daha güzel ortamlarda birlikte oluruz.
İnşallah. Burası Türkiye'nin tek gururu diyebiliriz. Sevgili Funda Hocam'ın başlangıcında bu iş, burayı ilk çalışmayı başlattılar. Kısa bağırsak noktasında en yetkin bir yer. Bağırsak uzatma ameliyatlarında da en yetkin hocam Ahmet Hocam da burada. Sayın Rektörümün de gösterdiği bu ilgi alakayla biraz önce çok güzel bir haber aldık. Bu hastane yeniden yenilenecek.
Yenilenecek. Tabii.
Bütün çocuklara, bütün ailelere, sağlıklı öğrencilere, herkese sağlık diliyorum.
Bütün öğrencilerimize tabii.
Bana rektörüme ve buradaki hekimlerimizin verdiği en büyük hediye sağlıktır. Bunun için sonsuz teşekkür ediyorum. Bir yıldır bu süreci üzerinde yoğun bir mücadelemiz var. Buradan tekrar tekrar teşekkür etmek. Başka söyleyecek hiçbir sözüm yok. Darısı diğer çocukların ve ailelerin başına. Bizim devam edecek tedavilerimiz ama şimdi bayağı bir şeyi atlattık diyelim.
Tabii tabii.
Bağırsak yetmezliği konusunda gönül birliği yaparak yaklaşık 60 kişilik bir grup yönetimimiz de bizi sonsuz desteklerini sunarak merkezleştik. 5. yılımızı doldurduk. 45 hastamızı geçtik. Nevuşumuz da bizim yüzümüzü güldüren hastalarımızdan biri.
Evet.
Tabii bu Geniş bir ekip sonucu olan bir şey.
Tabii.
Ahmet Hocam'ın cerrahi teknikleri, bizim hemşirelik bakımından tutun, invaziv radyoloji ve benzeri birçok şeyin burada yapılabilmesinden dolayı bugünlerimize geldik. Ben burada annelerin, ailelerin de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir kolumuzda onlar aslında.
Hı hı.
Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Yönetimimize, başhekimimize, rektör hocamıza çok teşekkür ediyorum. Biz bu gönül bağıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz hocam.
Evet hocam.
Başta yönetime bir kere sonsuz teşekkür ediyoruz bize bu imkanları sağladığı için. İkincisi cerrahi hastalıklar ağırlıklı olduğu için de cerrahi ayağının çok önemli olduğu bir hastalık grubuyla ilgileniyoruz. Yardımcı olduğumuz için son derece sevinçliyiz. İyi sonuç aldığımız için son derece sevinçliyiz. Özetinde merkezimiz bu tür hastalara yardım etmeye, kol kanat germeye devam edecek.
Evet ya, maşallah ya. Maşallah ya.
Buyurun hocam.
Cemil Bey gelin, Sezgin Bey gelin.
Buyurun, buyurun. Ege Üniversitesi lokasyon olarak, ekip olarak, hocalar olarak muhteşem bir üniversite ve bunu hak ediyor ve bir de bizim çocuğumuzun da burada Türkiye'de burası tek.
Evet. Çok iyi, çok iyi. Yani gurur duyuyoruz. Evet.
Tek olması da ayrı bir önem katıyor.